Şöyle bir düşünün, kutsal bir kitap ama içinde birbirini iptal eden, geçersiz kılan ayetler var. Kulağa biraz garip geliyor değil mi? İşte bu fikir İslam teolojisindeki en hararetli tartışmalardan birinin, yani nesih teorisinin tam merkezinde yer alıyor. Gelin bu karmaşık konuya derinlemesine dalalım ve kaynakların bu bulmacayı nasıl ele aldığını hep birlikte görelim. İşte bakın, sorun tam olarak burada başlıyor. Bir tarafta dine girişte hiçbir zorlama olamayacağını söyleyen evrensel bir ilke var. Diğer tarafta ise son derece keskin, sert bir emir. Peki bu iki ifade aynı kutsal kitapta nasıl bir arada durabilir? İşte geleneksel açıklama diyor ki, sonra gelen savaş ayeti, önce gelmiş olan barış ayetini neshetti. Yani hükmünü iptal etti. Peki ya hikaye sandığımızdan çok daha farklıysa? Bu görünen çelişkiyi çözmek için ortaya atılan o meşhur teorinin adı işte nesih. Temel mantığı şu: Allah değişen zaman ve toplum şartlarına göre bazı hükümleri daha uygun olan yenileriyle değiştirmiştir. Kulağa mantıklı ve çözüm gibi gelse de bu teori aslında beraberinde çok daha büyük ve temel soruları getiriyor. O zaman başlayalım. İlk durağımız kanıtlar. Bu teorinin temelleri ne kadar sağlam hep birlikte bakalım. Nesih teorisini savunanların masaya koyduğu en güçlü, hatta belki de tek somut delil işte bu ayet. Geleneksel yoruma göre bu ifade, Kur'an'ın kendi içindeki ayetlerin birbirini iptal edebileceğinin açık bir kanıtı olarak görülüyor. Ancak bu ayette geçen kilit kelimelerin ne anlama geldiği aslında bütün tartışmanın seyrini değiştirecek kadar önemli. Gelin görün ki bu kilit kelimelerin kökenine, sözlük anlamına indiğimizde işin rengi tamamen değişiyor. Kaynaklara göre Kur'an'da geçen ayet kelimesi ezici bir çoğunlukla bizim bildiğimiz anlamda cümle değil, mucize veya ilahi bir işaret demek. Nesih kelimesinin de iptal etmek anlamı olduğu gibi kopyalamak, bir şeyi başka bir yere yazmak gibi bir anlamı da var. Bu iki anlamı ve ayetin indiği bağlamı birleştirdiğimizde bambaşka bir tablo ortaya çıkıyor.
Ve bu küçücük dil bilimsel kayma inanın her şeyi değiştiriyor. Bir ayeti iptal etmek dediğinizde kitabın kendi içinde tutarsız olduğu ve sürekli kendini düzelttiği gibi bir anlam çıkıyor. Ama bir ilahi işareti veya mucizeyi değiştirmek dediğinizde ise Allah'ın önceki peygamberlere verdiği mucizelerin yerine yenilerini getirmesi gibi peygamberlik zincirindeki devamlılığa işaret eden bir anlam kazanıyor. Anlam tamamen farklı bir çerçeveye oturuyor.
Peki şimdi kanıtların ikinci perdesine geçelim. Kur'an'ın kendi tutarlılık ilkesi. Yani metnin adeta kendi kendini savunması.
Bu ayet adeta oyunun kurallarını koyan bir ana kural gibi. Metnin kendisi bir nevi kendine meydan okuyor ve içimde çelişki bulamazsınız diyor. Hal böyleyken nesih teorisi doğrudan bu ayetin ortaya koyduğu ilkeyle yüzleşmek zorunda kalıyor. Bir yanda çelişkisiz olduğunu iddia eden bir metin, diğer yanda bu metindeki çelişkileri çözdüğünü iddia eden bir teori.
Üstelik bu tek örnek de değil. Aslında Kur'an'a baktığımızda bu fikir farklı yerlerde defalarca adeta altı çizilerek tekrarlanıyor. Metnin değiştirilemez olduğu, Allah tarafından korunduğu ve sözlerinde asla bir değişiklik olmayacağı vurgulanıyor. Bu ayetler, nesih teorisinin karşısına metnin bütünlüğünü savunan çok güçlü bir duvar örüyor. Şimdi bu ilkelerle donanmış bir şekilde gelin en meşhur vakalara, en çok tartışılan iddialara bir göz atalım. İlk dosyamız belki de en sansasyonel olanı Recm ayeti. İddia şu ki, evli insanların zina yapması durumunda taşlanarak öldürülmesini emreden bir ayet aslında Kur'an'da varmış. Ancak daha sonra bu ayetin metni Kur'an'dan çıkarılmış ama hükmü yani uygulaması devam etmiş. Kaynakların bu iddiaya karşı sunduğu deliller ise oldukça net ve güçlü. Birincisi ve en önemlisi, böyle bir ayet yazılı hiçbir Kur'an nüshasında mevcut değil. Sıfır. İkincisi, Kur'an'ın kendisi zina cezasını evli bekar ayrımı yapmadan net bir şekilde yüz sopa olarak belirlemiş. Recm hükmü metinle doğrudan çelişiyor. Üçüncüsü, bu iddianın tamamı metne değil, sonradan aktarılan ve sıhhati tartışmalı olan sözlü rivayetlere dayanıyor. Ve şimdi belki de en sarsıcı kanıtlardan biri geliyor. İkinci halife Hazreti Ömer'e atfedilen bu söz, hükmün kaynağının ilahi mi yoksa beşeri mi olduğu konusunda çok ciddi soru işaretleri doğuruyor. Bir düşünsenize, bir insanın halk ne der diye korkmasam Allah'ın ayetini kitaba yazardım demesi, Kur'an'ın Allah tarafından korunduğu ilkesiyle nasıl bağdaşabilir?
Sıradaki dosyamız da en az diğeri kadar meşhur Kılıç Ayeti vakası. İddia o ki Tevbe suresinin beşinci ayeti, yani meşhur Kılıç ayeti, kendisinden önce gelen ve barışı, sabrı ve affı öğütleyen yüzden fazla ayeti tek başına iptal etmiştir.
Kaynaklar burada diyor ki, hayır, burada bir iptal yok, burada bir tahsis var, yani durumu özelleştirme. Barış ve din özgürlüğü, İslam hukukunun genel ve kalıcı ilkesidir. Kılıç ayeti ise bu genel ilkeyi ortadan kaldırmaz. Sadece çok özel bir durumu, yani size savaş açan ve antlaşmaları bozan saldırganlara karşı uygulanacak savaş hukuku kurallarını belirler. Bu, anayasanın genel ilkeleriyle savaş durumunda çıkarılan özel bir kanun gibidir. Bir diğerini iptal etmez, sadece uygulama alanını belirler.
İyi de madem kanıtlar bu kadar zayıf, madem bu kadar mantıklı alternatif açıklamalar var, o zaman bu nesih teorisi nasıl oldu da bu kadar popüler hale geldi? Neden bu kadar benimsendi?
İşte bu sorunun cevabı teorinin tarih boyunca ne kadar öznel ve ne kadar kaygan bir zeminde durduğunu bize çok net gösteriyor.
Bu tabloya bir bakın, gerçekten inanılmaz. on ikinci yüzyılda bir alim çıkıp iki yüz kırk yedi ayetin neshedildiğini söylerken, zamanla konu üzerinde daha dikkatli çalışan alimler bu sayıyı dramatik bir şekilde düşürüyor. Birkaç yüzyıl sonra sayı yirmiye, sonra da beşe kadar iniyor. Bu ne demek? Demek ki nesih kavramı aslında dönemin alimlerinin yorumlarına göre sürekli değişen, oldukça keyfi bir araç olarak kullanılmış.
İşte teorinin bu kadar popüler olmasının arkasındaki asıl motivasyonlardan biri bu alıntıda gizli olabilir. Kaynaklara göre nesih, zamanla peygambere atfedilen söz ve uygulamaların, yani hadislerin, Kur'an'daki bazı emirleri değiştirebilmesi, hatta geçersiz kılabilmesi için bir nevi yasal bir zemin oluşturmuş. Bu sayede hadis külliyatına Kur'an'ın üzerinde bir otorite tanınmasının yolu açılmıştır. Dördüncü ve son bölüm. Nihai karar. Peki tüm bu tabloya baktığımızda bu karmaşadan nasıl çıkılır? Alternatif çerçeve ne olabilir? Alternatif yaklaşım çok daha basit aslında. Kur'an'ı kendi içinde çelişen, bir ayetin diğerini sildiği yamalı bir bohça gibi görmek yerine ayetleri birbiriyle konuşturan, bütüncül ve bağlamsal bir okuma yapmak. Bunun için de ayetleri iptal etmeye falan gerek yok. Zaten klasik tefsir usulünde var olan ama göz ardı edilen araçlar kullanılıyor. Tahsisle bir ayetin genel bir kural koyarken diğerinin özel bir durumu açıkladığını anlıyoruz. Tedriçle bir yasa neden aşama aşama geldiğini görüyoruz. Bu yöntemler metnin bütünlüğünü koruyarak her bir ayete hak ettiği anlamı vermemizi sağlıyor.
Ve son olarak tüm bu anlattıklarımızdan sonra cevaplamamız gereken o büyük soruya geliyoruz. Kaynakların ortaya koyduğu deliller ışığında nesih gerçekten de vahyin doğasında var olan ilahi bir mekanizma mı, yoksa sonraki nesillerin hukuki, siyasi ve teolojik ihtiyaçları doğrultusunda geliştirdiği beşeri bir yorum teorisi mi? Bu sorunun cevabı her şeyi değiştiriyor.